Merhaba bayanlar. Bugün birlikte WhatsApp'ten nasıl yazılı mesaj, sesli mesaj, resim ve video gönderebiliriz onu öğreneceğiz. İlk aşamamız yazılı mesaj. Yazılı mesaj için boşluğa tıklayıp klavyemizin açılmasını sağlıyoruz. Ve istediğimiz mesajı oluşturuyoruz. Mesela merhaba. Merhaba. Eğer ki ortada başka bir şey yazıyorsa baştakini, yazmak istediğiniz şey baştaki ise ona tıklayın. Ve sonra gönder tuşuna basıyoruz, ok şeklindekine. Ve gönderdik. Sesli mesaj için burada mikrofonumuz var. Aşağıda mikrofonumuz var. Herhangi birine basaraktan, basılı tutaraktan kısa mesajınızı, mesajınız uzunsa basılı tutun ve yukarı doğru kaydırın. Kilitleniyor ve istediğiniz sürece konuşup konuşmanız bittiğinde gönder tuşuna basıyorsunuz. Bunu da gönderdik. Şimdi geldi sıra video ve fotoğraf. İkisi de aynı işlemde. Buradaki artı işaretine basıyoruz ve resmi çekip mi göndermek istiyoruz yoksa galerideki resimlerden mi? Albümümüzü açıyoruz. Herhangi bir resmi seçiyorum ve resmimi ok tuşuyla gönderiyorum. Bu kadar basit. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler.